Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İki ülke gözünü yine Karadeniz'e dikti, yatırım için para arıyorlar. Türkiye'nin keşfi Romanya'nın kendi deniz alanlarındaki teknik sebeplerle girişim yapamadığı sahaları yeniden üretime almayla alakalı bir sinerji oluşturdu. Bulgaristan'da kendi deniz alanlarında çalışma yapmaya başladı. Türkiye enerjide bağımsızlık hedefi ile Karadeniz'de tarihi keşiflere imza atıyor. Bu başarı, bölgenin uluslararası cazibesini artırıyor. Karadeniz derinliklerindeki kaynaklar enerjinin geleceğine yön verecek potansiyele sahip. Doğal gaz keşifleri ise Türkiye'nin enerji bağımsızlığı hedefinin dayanak noktası oldu. Enerji politikalarındaki yerini güçlendiren Karadeniz, yeni bir Hazar ya da Doğu Karadeniz olma yolunda. Türkiye'nin keşfettiği 710 milyar metreküplük rezerv uluslararası çapta gözleri bölgeye çevirdi. Karadeniz gazını sisteme bağlamak için çalışmalar aralıksız şekilde sürerken yeni keşifler için bölgedeki potansiyel dikkati çekiyor. Karadeniz'deki rezerv, yeni işbirliği imkanlarına kapı aralıyor. Romanya ve Bulgaristan harekete geçti. Şüphesiz Türkiye'nin keşfi Romanya'nın kendi deniz alanlarındaki teknik sebeplerle girişim yapamadığı sahaları yeniden üretime almayla alakalı bir sinerji oluşturdu. Bulgaristan'da kendi deniz alanlarında çalışma yapmaya başladı. Karadeniz'in enerji merkezine dönüşmesi, uluslararası yatırımları çekecek. Değişen şartlar ve enerji ihtiyacı, Karadeniz'in önemini arttırıyor. Doğalgazda yeni rota yatırımları hızlanıyor. Macaristan, Bulgaristan, Romanya ve Slovakya ile birlikte Azeri gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya iletilmesinde gerekecek altyapı yatırımları için Brüksel'den finansman istedi. Rus gazından farklılaşma sürecinde bölgedeki doğalgaz altyapı yatırımları hızlanıyor. İtalya'da Cezayir'le yeni bir doğalgaz boru hattının inşası için anlaştı. Rusya'da yeni anlaşmalar yapıyor.